Kurtlar Vadisi ile Baba filmi serisi, benzer sahneleri. Baba filminde oynayan hangi ünlü aktör Kurtlar Vadisi'nde hangi rol ile karşımıza çıktı? Hepsini ve daha fazlasını sosyal analizci olarak sizler için derledik. İyi seyirler. Günümüze kadar sevilerek izlenen birçok dizi veya filmde Kurtlar Vadisi'ni anımsatan birçok benzer sahnelere zaman zaman şahit olunmaktadır. Hatta yayınlandığı dönemde sevilerek izlenen Ezel dizisinde ve yine yayınlandığı dönemde sevilerek izlenen Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki birçok sahne, Kurtlar Vadisi'nde yer alan sahnelere benzerliğiyle dikkat çekmektedir. Peki ya Kurtlar Vadisi'nde yer alan sahneler bize başka dizi veya filmlerde yer alan sahneleri akıllara getiriyor mu? İlk olarak Baba filminin ilk serisinde Vito Corleone'nin kedi sevgisi, senaristlerin dikkatini çektiği için midir bilinmez ancak Kurtlar Vadisi'nin on birinci bölümünde aynı şekilde Laz Ziya'nın kedisini severken Süleyman Çakır'la konuşması ekrana yansıyor. Baba serisinin Kurtlar Vadisi ile en dikkat çekici benzerlik olan sahnesi, Baba filminin ilk serisinde yer alan sahnede. Michael Corleone'nin babası Vito Corleone ve abisi Sonny Corleone'nin ölümünde aileye yanlış yapan altı kişiyi yok ettiği sahneyle Kurtlar Vadisi'nde Süleyman Çakır'ın ölümüyle Polat Alemdar'ın bir gecede altı babayı yok ettiği sahnenin benzerliği dikkat çekiyor. Michael Corleone, babası Vito Corleone'un ölümünden sonra düşmanları beş babayı, yani Barzini, Philip Tattaglia, Carmine Cuneo, Victor Stracci ve Las Vegas'ta Corleone ailesine otelleri satmayı reddeden Moe Green'i yok ediyor. Beş babadan sonra Michael Corleone, abisi Sonny Corleone'nin öldürülmesine yardım ettiği için kız kardeşi Connie'nin kocası Carlos Rizzi'yi yok ediyor ve toplamda aileye yanlış yapan altı kişiyi yok etmiş oluyor. Kurtlar Vadisi'nde ise Polat'ın Süleyman Çakır'ın ölümünden sonra altı babayı yok ettiği sahne yer almaktadır. Polat Alemdar, Süleyman Çakır'ın Cerrahpaşalı Halit tarafından öldürülmesinden sonra altı baba olarak adlandırılan Cerrahpaşalı Halit, Bedo, Freud Fethi, Faris Sarıyayla, Üstün Kısa ve Demir Görkemli'yi bir gecede yok ettiği sahne yer alıyor. Benzerlik gösteren bir diğer sahneye gelelim. Baba filminin ikinci serisinde Corleone ailesine yakın olan Frank Pentangeli, bir sahnede öldürülmek istenmesini Corleone ailesinden bilir ve federallerle anlaşıp komisyona yazılı bir ifadeyle ailenin tüm yapısını anlatır. Eğer yazılı ifadesini mahkemede beyan ederse, bu Corleone ailesinin sonunu getirmiş olacaktır. Ancak mahkeme günü Michael Corleone'nin yanında, abisini görünce yazılı verdiği ifadeyi reddedip, doğru olmadığını beyan eder, bu ifadeyle Corleone ailesi aklanmış olur. Gelelim Kurtlar Vadisi'ndeki benzer sahneye. Kurtlar Vadisi yirmi yedinci bölümde, Servet Yanık Tanık Koruma Programı'na girip, Süleyman Çakır'ın tüm yapısını anlatır. Eğer mahkemede Süleyman Çakır aleyhinde ifade verirse, bu Süleyman Çakır'ın sonunu getirecektir. Ama mahkemede tanıklık ettiği esnada, Polat duruşma salonuna Servet Yanık'ın oğlu ile gelince, Servet Yanık daha önce verdiği ifadeyi reddedip, Süleyman Çakır hakkındaki ifadesini değiştirir.
Baba serisinin üçüncü filminde yine benzer bir sahne, Kurtlar Vadisi'ndeki benzer bir sahne ile dikkat çekiyor. Baba üçte yer alan bir sahne ile, Kurtlar Vadisi seksen dördüncü bölümde babaların olduğu mekan helikopterle taranıyor. Kapının arkadan kilitlenmesiyle iki sahnede de içerideki herkes hedef oluyor. Baba filminde toplantı salonu helikopterle taranıyor. Kapı kilitli olduğu için içeride yer alan Michael Corleone dahil, herkes helikopterle taranıyor. Kurtlar Vadisi'nde ise Memati, helikopterle Rus konseyi aynı şekilde tarıyor. Akrep Bekir'in kapıyı arkadan kilitlemesiyle birlikte, Rus baron dahil, içerideki herkes hedef oluyor. Bu kadar benzer sahne tesadüf mü bilinmez ama, Baba filminin üçüncü serisinde, Michael Corleone'nin yeğeni, yani abisi Sonny Corleone'nin oğlu, Vincenzo rolüyle karşımıza çıkan Michael Corleone'nin varisi konumundaki ünlü aktör, bin dokuz yüz elli altı Küba doğumlu Andy Garcia, Kurtlar Vadisi'nde Tapınak Şövalyeleri lideri Amon olarak izleyiciyle buluşmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Buna benzer içerikler için kanalımızı takip edebilirsiniz.